Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını çekimlerinden yepyeni kamera arkası görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Herkes merakla 34. bölüm fragmanını bekliyor. Bakalım fragman nasıl gelecek? 33. bölüm sonu öyle duygusal bitti ki herkes gözyaşını tutamadı. İşte sizler için 34. bölüm mezarlık çekimlerinden olan ilk kamera arkası görüntüleri de paylaşıyoruz. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.